Evet, kahvaltılarımız geldi. İngiliz kahvaltısı. Bu şekilde sosis, mantar, fasulye, ekmek, yumurta var. Patates de var. Bir de cappuccino söyledik. Antalya'da denize giren bir insan, yani Antalya'da yaşayıp Antalya'da denize giren bir insanı hiçbir yerin denizini beğendiremezsiniz. Buranın Ermenilerle ne gibi bağlantısı olmuş olabilir bilmiyorum.
How you learn down the name?
O kadar kötü değil yani canım bence. Evet, yeni günden günaydın. Bugün sabah erken kalktık. Birazdan hanımla gidip çamaşırları laundry'e götüreceğiz. Yani e, burada parayla çalışan çamaşırhaneler var. Oraya götürüp orada kirli çamaşırları yıkamamız lazım. O yüzden biz bir tık erken kalktık bugün. Saat şu anda sekiz buçuk. Gidip çamaşırları yıkayacağız. Ben de bir berber bulursam belki bir tıraş olurum. Ee, bir de gelirken belki kahvaltılık bir şeyler alırız. Ondan sonra hep birlikte çıkıp Armenian Street var. Bu sanat sokağı tarzında işte duvarda resimler olan. Oraya gideceğiz. Orası popüler bir turist noktası. Ee, bir de Chew Jetty diye bir yer var. Orası da bayağı meşhur. Oraya gideceğiz. Evet, şimdi elbiseleri yıkadık, kurutucuya attık. Biz de o arada dedik gelelim burada bir kahvaltı yapalım. Böyle bir mekana geldik. Şu şekilde. Bu geldiğimiz mekanın İngiliz kahvaltısı bayağı meşhurmuş. İngiliz kahvaltısı deneyeceğiz şimdi. Evet, kahvaltılarımız geldi. İngiliz kahvaltısı. Bu şekilde sosis, mantar, fasulye, ekmek, yumurta var. Patates de var. Bir de cappuccino söyledik. Bugün kahvaltımız bu şekilde. Bu arada tabağın bir tanesi iki yüz seksen lira yapıyor. Bize afiyet olsun. Evet, kahvaltımızı yedik, şimdi çıktık. Yediklerimizin hepsi seksen ringgit tuttu, yani sekiz yüz lira. Yani bir ringgit on lira, o şekilde hesaplayabilirsiniz. Burada çok güzel bir sahil var. Ama tabii deniz suyu biraz bulanık.
Hani ya Antalya'da denize giren bir insan, yani Antalya'da yaşayıp Antalya'da denize giren bir insanı hiçbir yerin denizini beğendiremezsiniz. Ve ben de burayı beğenmedim ama sahil güzel. Sahil gerçekten güzel. Keşke su da güzel olsaydı. Bu arada yemek yediğimiz mekan da şurası. Şurada yedik yemeğimizi. İki tane İngiliz kahvaltısı. İki tane cappuccino seksen ringgit. Singapur dolarıyla da yirmi beş dolar yapıyor. Türk lirasıyla da sekiz yüz lira falan yapıyor. Ya kardeşimin söylediğine göre Malezya Türkiye'den çok çok ucuzmuş. Yani, yani Türkiye'deki fiyatlarla kıyasladığınızda Malezya çok çok ucuz kalıyor dedi. Bu arada bizim çamaşırlar kurutucuda bitti. <laughs> İnşallah çalmamışlardır. Şimdi gidip kıyafetlerimizi alacağız kurutucudan. Evet, Ermeni sokağına geldik şimdi. Arabayı yeni park ettik. Aslında geleli yarım saat oldu da park yeri arıyoruz. Bir türlü park yeri bulamadık. Burada park yeri bayağı bir sıkıntı. Bir de cuma namazına denk getirmişiz. Burada da bir cami var. İyice kötü oldu. Neyse, şimdi bir çıktık bakalım. Adam dedi bu taraftan gideceksiniz dedi. Şöyle bir dönelim sola doğru. Buraya niye Ermeni sokağı diyorlar onu anlamıyorum. Yani Ermenilerle ne gibi bir bağlantısı olabilir? Çözemedim açıkçası. Ermeni sokağına geldik.
Dediğim gibi buranın Ermenilerle ne gibi bağlantısı olmuş olabilir bilmiyorum. Ama sonuçta güzel bir şey. Neden derseniz hepimiz Anadolu insanıyız. Ermeniler de Anadolu insanı. Türkler de, Kürtler de hepimiz Anadolu insanıyız. O yüzden güzel, hoş bir tesadüf. Ya bence biraz şişirilmiş bir sokak. Bak şu Hindistan cevizi dondurma var ya, efsane bir şeydir. Büyük ihtimal. Kahve.
First and only in Malaysia.
Evet.
Only here got.
Uh, we can see?
Sure.
Yes, welcome.
Uh.
You can have a try. This one is our signature coffee flavor.
Oh.
We're using three type of chocolate: milk chocolate, white chocolate, and dark chocolate.
Okay. Böyle çikolata denettiriyor bize kahveli. Bir sen coffee chocolate.
Coffee. You wanna try some?
Hmm.
Böyle ikramlar geldi. Bize kahve ikram ediyorlar.
Coffee flavor. This one is coffee flavor, but I let you try
Kahve çikolatası.
Ha?
my.
Kahve çikolatası.
Kahve çikolatası.
Hmm.
Yeah. This one is 没有，我要给他开这个。
Beğendin mi?
Şöyle Hindistan cevizi. O Hindistan cevizi panı.
This one is coconut with pandan.
Bu pandanlı olanmış.
Coconut with pandan.
Oh, I first see this one.
Hmm, hmm.
That's why.
Şimdi deniyorlar.
Coconut with pandan.
Coconut.
It's not very nice.
And pandan.
Okay.
Uh, how much is this?
This one each for eleven ninety. You can mix. Here got eleven flavor, ten for hundred.
Oh. Şundan bir tane alalım.
Then
Yani
Ya ban, Pelin ho. I want ban.
this one is mango flavor. Inside is
Bunlar da kahveler. Şimdi burada bir de kahve deneriz. Oh, bunun aynısının kahvesi de var. Burada bayrakçı var bir tane. Türk bayrağı buldum. Heh. This one better. Tamam, bir tane Türk bayrağı hemen alalım şuradan. Bir tane Singapur. Bir tane Penang. <laughs> Bir tane Türkiye. Bir tane Türkiye, bir tane de Singapur bayrağı alalım şöyle. Odamızın baş köşesine asalım. Evet. Şimdi giriş yapıyoruz. Sanat sokağına. You want? Sit. Selena. Selena, nasılsın? Ben de iyiyim. Şimdi devam ediyoruz.
renkli dondurma yapıyormuş hepsi.
Follow, follow.
Şöyle. Ya bizim gibi kale içi çocuklarını böyle yerler pek kesmiyor. Ha. Yani kale içi burayı <laughs> yüze katlar. Bir dalgası yok yani. Şemsiye koymuşlar. Duvara iki resim çizmişler. Al sana sanat sokağı. Yani resimler de gitmiş yani.
One dollar tissue.
Evet, şurada bir cami var. Bu meşhur olan cami burası mı acaba ya? Ona birazdan bakarız internetten. Bayağı büyük ve güzel bir cami var burada. Şurası bir ucu, burası bir ucu. Herhalde bu tarafta da var bir şeyler. Biz demin soldaydık. Bu kahve aldığımız yerler falan solda kalıyor. Bu tarafta pek bir şey yok. Şurada bir tapınak var. Şu tapınağa bir girelim. Tapınağa bir girelim. Siyahımsa burada değişik tanrılar var. Bir de burada ayakkabı çıkartmak gerekiyor sanırım. Şöyle size göstereyim. Buraya girmeyelim. Burası bu da değil. Benim hanımın dua ettiği de değil. Bu değişik bir tanrı. Daha sonra ben hanıma sorarım. Ne tanrısı olduğunu aşağıya yazarım sizin için. Da benim hanımın dua ettiği tanrının kültüründe de böyle kağıt yakma olayları var. Evet, şimdi Duryancı'ya geldik. Bu dayı bunu taze kırmış, yeni kırmış.
Durian deniyoruz.
yirmi ringgit. Bu iki yüz lira yapıyor. Bunu Melisa da falan da çok sever. Çocuklara da şöyle göstereyim. Bunu alıyorsun. Isırıyorsun. İçinde çekirdeği var ama. Pelin, show her the how to eat. Ha, eldiven giy yoksa elin kokar. <laughs> Evet, şurada.
Where to glove?
Bu arada eldiven takmanız gerekiyor yoksa <laughs> elinize kokusu siniyor. Kolay çıkan bir şey değil.
A big glove.
Heh, çekirdeğini yemiyorsun. Sadece etini yiyorsun.
Dışarıdaki
O içindeki çekirdek, onu yemeyeceksin.
Şu yumuşak olan.
Ha, yumuşak meyvesini yiyeceksin. Çok kötü değil ya. Bence. Yani yenmeyecek bir şey değil.
Aşırı kötü değil ama böyle çok kokusu var ya.
Evet, kokusu ağır. Ama tadı fena değil. Evet, tadı fena değil.
Niye o kadar kötü demiştin sen?
Ben beğenmedim.
Evet, Ceyhun Bey, sıra sizde, buyurun.
Çok da kötü değil. Ben bekledim. Daha kötü bir şey bekledim.
This one is the butter or creamy.
Ha, e, bu kaliteli olanmış bu arada.
Like more buttery.
Daha böyle e, kremamsı.
Let's make some durian. Let's learn how to make a durian. Mommy, how you learn how to make a durian? First we mix
O kadar kötü değil yani Ceyhun bence.
It's better.
Bence kötü değil ya. Yani abartılacak kadar şey değil. Ama kokusu itiyor.
Şekerli sarımsak ezmesi gibi.
O kadar.
Aynısı. Aynısı.
Hayır ya.
O kadar değil.
Kokusu öyle ama tadı öyle değil. Aşkım.
Ye abim sen. Heh. Bak Eftel'e bile yiyor bak. Heh. Heh, Eftel'e bile yedi, gördün mü? <laughs> Bir dur da yüzünü çekelim. <laughs> Güzel mi babam?
This one is not the bowl eh.
What's that?
Bak Eftel'e beğendi, gördün mü?
Buy one.
Benim hanım bayağı beğendi, gömüyor.
Evet.
Ama sanki boyun
Yani ya Sevda bence senden daha açık yeni tatlara.
Evet.
Ya ikinciyi ısırdığına göre umut var demek. <laughs> Ya onu bitirebilir yani.
Yok, tadı kötü değil ama kokusu kötü işte.
Evet. Evet. Hanım herkes yedi sen de yiyeceksin diyor.
Sırası.
Mommy, we need to pour some water.
Evet. Okey yani, o kadar kötü bir şey değil. Yani Ceyhun hariç herkes yedi yani. Yani Ceyhun hariç herkes olumlu, bir tek Ceyhun.
Ben yemeyeceğim başka. Bana tuhaf geliyor ya tadı. Alışkın değilim ya. Bir de böyle cıvık şeyler çok sevmediğim için.
Is durian the best?
Bir de belki de ondan tiksindim yani.
But why you say you don't like durian?
Olabilir.
But but the seed is bigger.
Benim hanım bundan bir oturuşta iki kilo yiyor. Aşırı sever. Is it you sit one time eat two kilo?
Huh?
You sit one time eat two kilo.
Mama, but the durian is so dirty.
I eat For two or three big, I mean the with the shell is two, three like that.
Hmm. Hmm.
Mama.
iki üç kilo bir oturuşta yiyor.
The durian when I drop on the table.
Bana çocuklar da yiyor. Selena ile Melisa.
You no need to.
Ama Durian'da şöyle bir durum var. Dediği gibi. Şimdi damak tadıyla alakalı bir şey. Tamam, bazısı nefret ediyor. Bazısı seviyor. Mesela Sevda seven tarafta.
Hand and just so difficult that you need to use.
Mama, give me.
Ben nefret eden tarafta.
Ben ben ortadayım ya ben. Yani özellikle para verip almam. Ama mesela olursa da yerim yani. O şey değilim. Negatif değilim.
Eftelyan bile beğendi.
Yani F T L bile yedilir. Bu arada burası özel duryancı. Burada duryanı dışarıda kırdırıyorsunuz. Buraya oturup yiyorsunuz.
Sevda Duran.
Bu arada Sevda diyor ki sen hayatında camiye gitmediğin kadar tapınağa gittin diyor. <laughs> Tabii biraz doğru da söylüyor. <laughs> Şöyle güzel bir tapınak burası ya. Pelin, I think look like your God. Look like your God. Bizim hanımın dua ettiği tanrıya benziyor ya. Is it? No. Sasa. Şu kenar.
Don't step the step, must cross over.
Yalnız tapı, burası biraz eski bir tapınağa benziyor. Duvarlar falan bayağı eski. Şu şekilde. Nana, cannot go there. Yengenin dua ettiği tanrı. Bu bizim hanımın dua ettiği tanrı. Benim hanım e, Taoizm'e inanıyor. Burası Taoist tapınağı. Ama bayağı güzel eski bir tapınak. Şu arkada da var tanrı. Şurada tahtları falan var. Tanrı'nın tahtları.
Güzel bir tapınak. Şöyle motifleri falan filan çok güzel yapmışlar. Ha. Bu tapınağın ismini ben daha sonra aşağıya eklerim.
Then 蜡烛。
Evet, hanım duasını etti. Bu arada arkadaşla konuştum şimdi demin. Çinli arkadaşla. Bu tapınak yüz seksen bir yıllık bir tapınakmış. Şey dedi, ismini söyledi de telaffuzu biraz zor. Ben onu e, doğru yazmak amacıyla Google'dan bakıp aşağıya ekleyeyim sizin için. Daha doğru olur. Şimdi yanlış telaffuz edebilirim. Sizi yanlış bilgilendirmeyeyim. Ama yüz seksen bir yıllık bir tapınakmış burası. Taoist Tapınağı. Şimdi hanımın duası bitsin. Çıkıp aşağıya doğru ineceğiz. Oradan da arabaya geçeriz. Diğer noktamıza gideriz. Evet. Şimdi Melisa'ya e, eline bu Hint kınası yaptırıyoruz. Burada bir tane Hintli ablamız var. O yapıyor. Bu arada direkt ezberden yapıyor. Direkt hani hiç kopya falan koymadan. O meşhur fotoğraf bu. Herkes burada gelip resim çekiniyor. Şimdi biz de çekineceğiz. Evet, şimdi ikinci noktamıza geldik. Chew Jetty diyor hanım buraya. Ben Çö diye okuyorum ama o Chu'ymuş. Orijinal okunuşu Chew Jetty diye okunuyor.
Nine.
Çau Chew Jetty ya. Chew. Hanım diyor ki Chew Jetty'ymiş burası. Şu şekilde bir haritası var. Bu şekilde binalar denizin üstünde. Bu suyun üstünde dediğim yer burası işte. Şimdi içeri gireceğiz. Daha detaylı göstereceğiz size de. Okay, let's go. Da abla donunu asmış.
Evet, tabii her, her yerde olduğu gibi hediyelik eşyacılar falan. Ama dediğim gibi yani kale içini gören bir insan için buralar, ama burası mesela ilk gittiğimiz o yere göre daha iyi, daha güzel. Bu ablayı biliyorsunuz değil mi? Kung Fu Sokağı'nda oynayan abla. Biz ben bu Kung Fu Sokağı'nda oynayan abla var diyoruz ya, ağzı sigaralı o.
Hatırladım.
Evet. Evet, Party Paul. Yani burası biraz daha güzel diğer tarafa göre. Yani diğer tarafta pek fazla bir şey yoktu. Bu taraf yani biraz daha albenisi var. Niye derseniz çünkü suyun üstündeyiz şu anda. Altımız deniz yani. Şimdi bir şöyle yapıları da göstereyim size. Güzel yapılar var. Şu şekilde. Evet. Burada bu arada insanlar yaşıyor bu arada. Yani burası insanların evi aynı zamanda. Şu şekilde. Buralarda insanlar yaşıyorlar. Evet. Şu anda mesela suyun üzerindeyiz şu anda mesela. Şu an denizin üzerindeyiz görüyorsunuz. Şu şekilde.
Yes, yes, yes.
Sugar.
Ha, bu ipek böceği bu.
Peanut.
İpek böceği bu.
Nasıl ipek böceği?
Şöyle ipek böceği yiyoruz. Şu şekilde.
Gerçek.
Look like look like your.
Ka- Kadayıf içinde fıstık var.
Is this look like Turkish?
Ya bizim kadayıfın içinde fıstık olan <laughs> yani. Şey diyor, pişmaniye, pişmaniye.
İpek böceği dedi ya.
Ah yes, this new.
Ha, bizim pişmaniyenin içinde e, fıstık olanı. Ben tabii Sevda'ya ipek böceği yumurtası kozası dedim de. <laughs> O da gerçek zannetti. <laughs> Şöyle bir şey.
Güzel.
Böyle. Yine fıstık var. Bildiğim pişmaniye aynısı.
Not phone here.
Şurada ileride köprü var. Bu Penang adasını anakaraya bağlayan köprü şu ilerideki köprü.
Şöyle size bir şekilde de göstereyim. Güzel bir güzel bir turistik mekan burası ya. Yani görülmeye değer mi? Yani o sokağa geliyorsanız hemen sokağın bir dokuz yüz metre altında kalıyor o gittiğimiz sanat sokağının. dokuz yüz metre altında hemen hemen yürüyerek geçebilirsiniz. Güzel. Gelip deneyimleyin burayı da. Kaptan şovunu yapıyor. <laughs> Kaptan şovunu yapıp geldi. Şimdi hanım şeyi anlattı bana. Bu tapınağın olayını anlattı. Dedi ki balıkçılar sabahları balığa çıkarken önce buraya gelip dua ediyorlarmış. Hem bereketli bir av hem de güvenli bir şekilde gidip dönmeleri için önce bir dua edip buradan direkt balığa çıkıyorlarmış. Ve geldikten sonra da bir kere daha yani onun teşekkür olarak bir kere daha şükür duası ediyorlarmış. O yüzden mesela bir tane burada var. Şurası. Bir tane şu karşıda var. Bir tane şu tarafta var. Bir tane de karşıda var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz küçük o. Karşıdaki biraz küçük ama belki görünüyor olabilir. Bir tane karşıda var. Dediğim gibi burası. Bir de şu sarı bina var. Orası da. Evet Ceyhun Bey. Evet güzel. Oluyor. Ha, nasıl koy? Öyle yapmana gerek yok. Direkt ağzına koysana.
I'm master.
Biz de derin, biz de deriniz.
Hı.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani.
Etlerimiz gelmeye başladı. Evet Ceyhun Bey işi çözdü. Bu arada naçizane kebap söyledik kendimize. Çin kebabı harika bir şeydi bu. Evet. Şimdi yedik çıktık oradan. Yediklerimiz işte yirmi şiş kebap, üç tane noodle, ee, yaklaşık yüz yirmi ringgit yapıyor. Yani bin iki yüz lira. Yedik çıktık işte. Şimdi otelin o çevresine doğru geçeceğiz. Orada belki bir açık berber bulursam bir tıraş olmayı düşünüyorum. Evet, yemek yedik çıktık. Daha sonra yağmur başladı. Ceyhunlar da yorulmuş, onları otele bıraktık. Ondan sonra hanımla biz dışarı çıktık. Ben bir tıraş oldum. Şimdi Lotus diye bir markete geldik. Eftel'in sütü bitmiş, onu alacağız. Ondan sonra biz de eve geçeceğiz.
Bu arada beni tıraş eden Hindistanlıydı. Ee, Yeni Delhi'den gelmiş. Burada çalışıyormuş Penang'de, Malezya'da. Saçı kestikten sonra bir kafa masajı yap dedim. Masaj yapacağını söyleseydin videoya çekerdim. Benim dedim YouTube kanalım var. Bilmiyordum falan dedi. Zaten İngilizcesi falan da çok iyi değildi. O yüzden öyle geçtik. Market alışverişimizi bitirdik. Biz de bittik. Artık hanımla eve geçiyoruz. Bu vlog da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.